Fenerbahçe'de tabii çok hareketli günler yaşanıyor. Transferde gerçekten çok ciddi bir atılım var Alper. Özellikle Bonucci, Krunic, bu transferler için Bonucci ile başlayalım. Bir kere hepimizi heyecanlandıran, hayal kurdurtan ve burada izleyecek olmaktan dolayı mutlu olduğumuz bir oyuncu. Bonucci'den başlayalım. Nasıl buluyorsun Bonucci transferini?
Kariyerinden filan bahsetmeye gerek yok. Bir kupa koleksiyoneri.
Hı hı.
İtalya'nın Inter altyapısından yetişmiş, Juventus'ta 8 şampiyonluk almış, Şampiyonlar Ligi finalleri oynamış, İtalya ile Avrupa şampiyonu olmuş filan bir oyuncu. Ama o da kariyerinin son döneminde artık, yani son dans, son imzasını attı bence Fenerbahçe'ye. Belki bir sene opsiyon olur. Duruma göre bilemiyoruz. Teknik açıdan bence Bonucci transferi bize Fenerbahçe'nin 6 numaraya bakışıyla alakalı bir şeyler söylüyor.
Hı hı.
Yani şimdi bugün Krunic de geldi ama ben Krunic'i bir 6 numara olarak görmüyorum. Bence bir 8 numara. Orada oyuna çıkarken pas kalitesini arttırması gerekiyordu Fenerbahçe'nin. Onu istediği seviyede hem böyle çok iyi savunma yapacak hem de çok iyi oyun kurabilecek bir 6'ya belki bütçesi yetmedi, belki bulamadı.
Hı hı.
Bonucci'yi fırsat olarak görüp kadrosuna katmış görünüyor Fenerbahçe. Bir de bu sezon artık yani Fenerbahçe'nin şampiyon olması gereken bir sezon kendileri açısından. Çünkü 9-10 sezonluk bir hasret var. Şu an çok yakın görünüyor. Yani puan farkıyla öndeler ve sürekli fark atarak, kazanarak giden bir takım var. İşleri hiç böyle nasıl diyeyim şansa bırakmadan en doğru takviyeleri yapmaya çalışıyor bence Ali Koç yönetimi. Eski dönemlerdeki bakışlarına göre çok farklı bir bakış açısı bu.
Çok doğru bir transfer politikası.
Yani doğru mu yanlış mı bilemiyorum ama gerekeni yapan bir yönetim izlenimi şu anda veriyorlar.
Hı hı.
Yani tabii.
Ha, yaza da bakacak olursak yaz transfer dönemine yani gayet iyi.
Yani gidilen oyuncu profilleri çok yükseldi.
Hı hı.
Hani Gustavo Henrique'lerden, ne bileyim işte Rossi'lerden, orta sahada şu an Fenerbahçe kadrosunda Benzia'lardan falan tutuyorsun.
Yani Benzia'lardan Slimani'lerden. Gerçi Slimani kötü oyuncu değildi ama burada çok başarısız oldu.
Krunić'e, Bonucci'ye gidiyorsun. Ya sonrasında çok başarılı oldu. Hani o da şey olarak
Evet.
Ademi değil mi?
doğruydu.
Kemal Ademi vardı.
Ademi vardı, Adil Rami geldi filan.
İnanılmaz şeyler oldu. İnanılmaz şeyler oldu.
Hani şu anda gelen oyuncular hakikaten bambaşka oyuncular. Bir kere hepsinin bir soyunma odası, saha içi liderliği var.
Hı hı.
Yaşlı oyuncularda, kısa vadeli oyuncularda böyle bir perspektif var gidilen oyuncular açısından. Bu bence doğru. Çünkü Fenerbahçe tribünleri de takımı da yıllardır çok kırılgan bir görüntü veriyor. Mesela derbilerde çok özgüvenli oynayan bir takım vardı yıllarca.
Şimdi işte bu takviyelerle evet.
Şu anda çok özgüvensiz. Yani bir golde tribün düşüyor hemen. Geçen sene gördük.
Tabii şimdi ya Bonucci buna izin vermez. Yani Çağlar'ı da eklerseniz yanına zaten inanılmaz bir duvar olur. Ki Djiku var, şey var, Beka var. Burada şimdi Fenerbahçe'ye gelmesi muhtemel oyuncuları listeledik. Basında ismi geçen. Dikkat çeken oyuncularda mesela Çağlar Söyüncü konusuna değinmek lazım sevgili Ergin.
Çağlar, Cengiz'le, İrfan'la, milli takımdaki arkadaşlarıyla buluşursa ki yaz aylarında da adı geçti ama tabii pahalı bir transfer sonuçta, yazın mümkün olmadı.
Evet.
Çağlar'ın olası katılımına ne dersin? Bonucci ile beraber yorumunu alayım.
Kimse hayır demez. Yani Çağlar'a Fenerbahçe'nin zaten sezondaki en dikkat çeken yeri o ikiliydi arkadaki.
Hı hı.
Becao ile Djiku ikilisi. Onların yokluğunu kapatmadığı zaman başına neler geldiğini gördük. Yani bir çuval incinin berbat olabileceği bir gedik o. Acayip işler yapıyorsun ileride ama öyle bir gedik var ki arkada o ikisinin yokluğunda mesela Samet'le falan olmuyor. Başına işler aldı.
Antalyaspor maçı hatırla.
Tabii başına iş aldı. Bak Trabzonspor maçı mesela orta yuvarlığa kadar çıkartıyorsun Samet'i ki İsmail Hoca'nın da hataları var orada.
Djiku yok.
Djiku ve Becao ile oynadığı oyunu Samet'le oynamaya çalıştı. Başka bir oyun geliştirmedi neyse. Yani bunların hepsi merhem, sezonluk kadro, günü kurtarma. Alçık ki Alper'in dediği doğru. Yani Fenerbahçe'nin zaten plan proje 2-3 yıllık takım yapalım öyle bir durumu yok. O 10 yılın açlığı vur kaç bu sene %100 şampiyon olmak zorunda. 99 değil.
Doğru.
Onun için hiç boşluk bırakmak istemiyor. Yani Bonucci bu konuda çok büyük bir kariyer, çok büyük bir boşluğu dolduracak. Hele Çağlar'la falan olursa
Çağlar muazzam olur.
Ben Çağlar'ı şey olarak görüyorum.
tadından yenmez.
Yani Bonucci seneye devam etmez.
Hı hı.
Onun yerine Çağlar monte edilecek.
Ama Çağlar'ı seneye yani bonservisi alamazsın.
Ben öyle görüyorum. Ya bilemiyorum hani.
Yani sonuçta alır mı? Öyle var mı?
Abi Cengiz'e 15 verildi. Belki Çağlar'a da vermeyi düşünüyorlar.
<laughs> Yani,
Ya
Bilemezsin ki.
o Fenerbahçe.
şampiyonluk olursa oradan gelecek olası gelir
Yani şöyle düşün. Ha, hem o var hem de
Çok büyük iş olur.
ve de satış olacak.
Çok büyük iş olur.
satış ihtimali olan oyuncular var.
Yani Fenerbahçe'de ciddi satışlar olacak.
Onunla belki Çağlar'a yönelebilirler. Burada Fenerbahçe'nin mevcut takım bütünlüğünü, işte birlikteliğini, uyumunu bozabilecek bir tane oyuncu var o adaylar arasında.
Hı hı.
O da en tepede yer alıyor.
Martial.
Felaket bir karakter ya. Ben bu kadar şımarık bir oyuncu görmedim hayatımda.
Yani Martial'i izlemek Monaco dönemi falan keyifliydi de bir daha o keyfi hiç vermedi. Milli takımda da olmadı mesela Martial.
Bak abi, ben şunu öğrendim. O kadar yıldır bu ligi izliyoruz.
Hı hı.
Kendini geldiği kulübün üzerinde gören, geldiği ligin üzerinde gören, burada böyle rica minnet ite kaka çabalatacak adamı almayacaksın.
Kesinlikle.
Allame Cihan olsa almayacaksın.
Çok doğru söyledin. Tarih böyle örneklerle dolu. Yani yeni yeni bir tanesine daha ismiyle hayal kurduran ama performans alamayacağım bir oyuncu.
Kesinlikle.
Yani neden Martial'e gidilsin o zaman?
Yani bak Martial'ın başardığı hiçbir şey yok.
Doğru.
Yani çok pahalı bir oyuncu işte United 60 milyon euro vermişti.
Hı hı.
İzlemesi keyifli bir oyuncu falan ama bir başarmışlığı yok.
Hı hı.
Bir hikayesi yok.
Doğru.
Yani Dzeko da çok elit bir oyuncu. Ama Dzeko bambaşka bir karakter.
Ha, Dzeko'nun başardıklarını anlatmaya başlarsak
Tabii canım.
Ya başarıyı geçtim.
yani Dzeko'ya özel program yapılır.
Yani Dzeko'nun Fenerbahçe'yi ne kadar sahiplendiğini görüyorsun.
Öyle özel bir oyuncu. Tabii.
İşte Icardi'nin Galatasaray'ı ne kadar sahiplendiğini görüyorsun. Yani bu karakter analizi transfer yaparken önemli bir şey.
Kesinlikle.
Martial o profile hiç uyan bir oyuncu değil. Emirhan muhtemelen o da hani alternatif stoper.
Hı hı.
Benim çok beğendiğim bir oyuncu bu arada. Şeyde ilginç bir isim. Yani buraya 6 gibi falan geldim ben. Biraz Saldanha'yı izledim.
Saldanha.
Birazdan onun detaylarına geleceğim. Bir anketi seslendireyim. Sizce Fenerbahçe'nin bir sonraki transferi hangi bölgeye olmalı diye sorduk arkadaşlar. Defans, orta saha ve forvet. Forvet şu an önde gidiyor. Ve Saldanha'ya da geçebiliriz böylece. Güzel bağladım Ergin.
Forvet Batshuayi'den çıkacak mı Fenerbahçe?
Büyük ihtimal.
Batshuayi kalmak istediğini söylemiş.
Tamam yani o kadar bence lüks oraya yani Martial falan.
Ama Saldanha gelirse Batshuayi'ye çok rol de kalmayabilir.
Ama şimdi o zaman
Ya Batshuayi kalacağını açıklamış ama şimdi Saldanha'nın evet geldi istatistikleri. 18 maç toplamda. Attığı gol 14, gol sıklığı 109 dakikada bir. Maç başına şut 4.1, sol ayak golü 11, kazandığı penaltı 5, başarılı dribling yüzdesi %65. Mert Nobre gelmişti. Gerçi Marcio'ydu o zaman adı. Devre arası geldiğinde.
<laughs> Doğru. Marcio Nobre.
Marcio Nobre şampiyonluk getirmişti. Ya ben Batshuayi'de şunu gözlemliyorum. Beşiktaş'ta da Fenerbahçe'de de. Bir kere bazı sorunlar yaşıyor. Beşiktaş'ta yaşadığı gol pozisyonuna girip bitirememe sorunu. Fenerbahçe'de geçen sene fena olmayan bir sezon istikrarsızlık, bu sene de süre sorunu. Yani sorunların adı değişiyor ama hep bir sorun var orada. Bu tarz daha hazır ve taze kuvvet koyduğun zaman oraya bence daha çok verim alınır. Bilmiyorum sizin görüşünüz nedir ama Batshuayi de sanki olmayacak gibi geliyor bana artık.
olur. Doğru ama Batshuayi'den çıkarak bu işleri yapman lazım.
Evet, ya doğrusu o.
Batshuayi'den çıkmadan bu işi yaparsan Fenerbahçe bu sene hiçbir şeyde boşluk vermedi takım içi disiplinde.
Hı hı.
Bir iki Batshuayi bir iki oldu, o da toparladı hoca. Süreler verdi bazı maçlarda.
Hı hı.
Batshuayi'den çıkmadan hücum oyuncusu forvet işine girersen bak orada sıkıntı çıkar. Saldanha şöyle akmaz kokmaz dursun. Anlatabiliyor muyum? Yani alsın süresini, önümüzdeki sene de sana Şampiyonlar Ligi'nde de yeni golcü, yeni hücumcu olarak da oynar.
Hı hı.
Ama bu sene oraya çok ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Varsa böyle bir bütçe ki var gibi görünüyor.
Hı hı.
Freddy alternatifle çünkü çok üst düzey bir isim geliyor, Krunic. Arka tarafa zaten çok iyi bir stoper getirdin. Onun dışında çok dağılmasının, çok açılmasının gerek olmadığını düşünüyorum Fenerbahçe'de. Bak hazır oturmuş bir kadro dinamiği var. Öyle oyuncu getirirsin ki oynatsan ayrı dert, oynatmasan ayrı dert.
Doğru.
Bak bu başka şeyleri bozabilir.
Deniz Çoban yazmış izleyicimiz ama Trio'daki Deniz Çoban değil.
Dedim cevap hakkı doğdu hocaya oradan mı ya? Rıza Hoca gibi diyormuşum. Tamam hocam ya olur mu öyle şey? Hatırlıyorsun değil mi canlı yayında?
O kadar değil hocam.
O kadar değil hocam <laughs> falan diye.
Hocam o kadar değil. <laughs> Tadiç'i yedekleyecek kanat forvet lazım demiş. Katılır mısın abi?
Tabii ki kanat forvet lazım ama orada yani oraya İrfan kaydırılabilir, Cengiz kaydırılabilir.
Hı hı. Sol önde yani genelde sağda oynuyorlar ya.
Ama İsmail Hoca öyle profil kullanmıyor.
King de olmuyor orada. Gerçi İrfan'ı sola da atıyor hocam.
Çünkü bak Fenerbahçe'nin oyun yapısı tamamen rakibin yarı sahasına yerleşmek üzerine kurulu.
Hı hı. Hı hı.
Orada daha top kullanabilen tarzda kenar oyuncularıyla oynamayı seviyor gibi görünüyor.
Evet evet. Adam eksilten şey yani.
Geçen sene Jesus'tan çok daha farklı oluyor.
Tabii ki yani Jesus git gel oyunu oynatıyordu.
Bir yere kadar getirdi ama sonrasında o oyunu çözdü Fenerbahçe'nin rakipleri. O takım pres yapıyordu. Geriden işte Rıza Hoca başlattı yanlış hatırlamıyorsam. Uzun vurmaya başladı. Presi yapamadın. Bu sene Galatasaray'ın da sorunu o.
Hı hı.
Rakipler artık Galatasaray'a pres yapma imkanı vermiyor. Vuruyor geriden uzunu. Hatay maçını hatırla.
Hı hı.
Ondan sonra Galatasaray savunmadan çıkıp yerleşmeye çalışıyor. Sorun yaşıyor. Şimdi bu oyun tarzında Fenerbahçe'nin elinde Dzeko'ya alternatif bir oyuncu yok. Yani o bağlantıları Batshuayi yapamıyor. Bazen çok deniyor, istiyor, oyuna girmeye çalışıyor. Bazen de teknik kalitesi yetmiyor ona.
Bağlantı oyuncusu değil Batshuayi.
Değil. Umut Nayır öyle bir oyuncu ama Umut Nayır da bir türlü giremedi yani. Böyle Fenerbahçe'ye adapte mi olamadı, yeterince süre alamadığı için takım arkadaşlarıyla arasındaki frekans mı tutmadı, oyun anlamında söylüyorum.
Hı hı.
O yüzden gidilen isme ben baktım. Yani bir iki saat falan izledim Saldanha'yı. Bağlantı özelliği var. Yani sürekli hatların arasında geliyor, geriye gelip top almaya çalışıyor, orada istasyon oluyor.
Hı hı.
Ama iyi bir şey değil yani çok iyi bir servisçi değil. Yani Dzeko zaten bu işin kitabını yazmış bir adam. Onun yerini tam manasıyla dolduramaz. Ama topun Fenerbahçe'de kalmasını sağlayabilecek bir adam Saldanha. O açıdan önemli. İki ayağıyla fena bitirmiyor. Soluyla da bitirdiği golleri gördüm. Sağıyla da bitirdiği golleri gördüm.
Bayağı 11 tane gol atmış solda.
Evet ama böyle çok alıp gidecek bir driblingçi değil. Var, topu taşıyabiliyor.
Hı hı.
Ama çok atlet, patlayıcı, böyle King gibi bir oyuncu değil. Fakat o da fizikli, güçlü. Yani Dzeko'yu zaman zaman dinlendirebilecek bir oyuncu. Yani böyle 24 değil de 21 yaşında olsaymış daha başka şeyler konuşabilirmişiz. Önceki takımlarında bir şey başaramamış. Partizan'da bu sene bir çıkışı var.
Hı hı.
Ama böyle devam ederse yani Fenerbahçe alırsa işte 5 milyon euro, 6 milyon euro neyse ileride satabilir.
Oynatıp kâr da yapabilir yani.
Tabii yapabilir.
Gayet rahat. Saldanha ile ilgili Partizan yöneticisi Miloš Vazura'nın bir açıklaması var. Şimdi onun cümleleri gelsin ekrana. Saldanha ile ilgili demiş ki Vazura, Partizan'daki diğer oyuncular gibi satılık değil demiş Saldanha. Biraz eli arttırmak için tabii söylenen cümleler bunlar. Bu konuda hiçbir Türk kulübü ve başka kulüplerle pazarlık yapmıyoruz demiş. Partizan yöneticisi kolay kolay bırakmayız diyor Ocak ayında. Ama hoca çok isterse, Fenerbahçe yönetimi kafasına koyarsa bunu, daha önce birçok örnekte gördük. Mesela Krunic. Mesela ilerleyen zamanlarda belki Bonucci hiçbirimizin gündemine gelmedi ama daha önce gündeme gelmiş olabilir. Onun gibi yani Fenerbahçe nasıl Çağlar'da yine bir kez daha tur attıysa, ben şimdi olmasa bile eğer kafaya takılırsa ve oyuncu devam ettirilirse, irtibat da kopmazsa Haziran'da belki eklenebileceğini düşünüyorum. Bazı oyuncular öyledir çünkü.
Olur. Olabilir ama yani Dzeko sonrasına hazırlanıyorsa Saldanha kesmez Fenerbahçe taraftarı.
Tabii tabii birinci forvet olarak değil.
Bir de şeyini göremedim ben. Hani mesela yaz döneminde Toko Ekambi'nin ismi geçmişti.
Hı hı.
Toko Ekambi'nin hem ileri uçta oynama meziyeti vardı santrfor olarak hem de kenarda oynayabiliyordu.
Hı hı. Hem kenarda oynuyor.
Saldanha'yı kenarda oynarken görmedim. Bütün maçlarını izlemedim ama şöyle kısa kısa kesitlerini, pozisyonlarına bakmaya çalıştım. Genellikle merkezde Ve tipik bir hedef santrfor gibi. Umut Nayır'dan daha çabuk ama Dzeko'dan da pas kalitesi anlamında daha geride bir oyuncu. İki ayağıyla bitirebiliyor. Önemli bir potansiyel ama yani tavanı Fenerbahçe için çok ideal değil gibime geldi benim.
Sırp basına da yansıyan bazı haberler var. Fenerbahçe'yi bir vitrin olarak görmek istiyor Saldanha ve İstanbul Kulübü'ne transfer olmak istiyor şeklinde. Şimdi bir taraftan basına bu tarz haberler servis ediliyor. Bir taraftan yöneticiler kolay kolay bırakmayız diyor. Burada bir pazarlık süreci var ve Fenerbahçe'deki grafiği de ekrana getirdik biraz önce. Özellikle güçlenen oyundan bahsetmek lazım Ergin. Yani Fenerbahçe'nin özellikle son haftalarda hücumda üretken, iştahlı ve asla tempoyu düşürmeyen bir oyunu var. Bunu İsmail Hoca'nın bir ara düşer gibi oldu grafik.
Evet.
Neye bağlıyorsun? Tekrar toparlaması ve açıklamalarıyla bu arada Diyojen her çarşamba Markaj YouTube kanalında. Bu
O da
Harika program ya.
<laughs>
güzel.
Çok gülüyorum ben.
ya çok güzel, bayılıyorum. Selam olsun Diyojen fanlarına da her çarşamba izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bambaşka bir kanal mottosuyla devam ediyoruz kanalın büyüme hızına.
Evet.
Fenerbahçe'nin oyun hızı da gelişiyor. Oyun gücü gelişiyor. Sence 103 gollük rekor kırılır mı bu sene?
Atalım diyorsun hemen o zehirli <laughs> oku. O potansiyeli var. Yani bir de şöyle Dzeko'yu konuşuyoruz ama Dzeko'ya yakın o kadar çok gol atan, o kadar çok asist yapan adam var ki Fenerbahçe'de. Ama şimdi tenis oynasak bir adamı konuşuruz. Futbolda bir adam bu kadar önemli olmaması lazım ama önemli.
Hı hı.
Baktığın zaman Fred'in olmayışı sadece Fred'in olmayışı demek değil aslında. Önde oynayan Szymański, arkada süpüren Fred olduğu zaman direkt odağını rakip kaleye, rakip ceza sahasına yapıyor. Tadiç de keza yine öyle.
Hı hı.
Mesela o bağlantılarda. Şimdi Fred olmadığı zaman hoca eminim ki bir kim oyunda da görüyoruz. Öndeki oyunculara başka bir misyon da yüklüyor. Kademe anlamında, savunma anlamında, rakiple git gel anlamında. Bu orayı da düşürüyor. Ve dikkat et, tam Fred olmadığında Fenerbahçe'nin o 2-3 maçlık serüveninde oyunun geri gittiğini biz konuştuk. Fred'le birlikte zaten kafa rahat oluyor. Ön taraftaki oyuncular zaten tartışmaya kapalı oyuncular. Yani bu sene Fenerbahçe'nin yaptığı transferlerde hepsi tartışmaya kapalı oyunculardı. Hazır ve gelmiş. Ya golcü 2 ay önce Şampiyonlar Ligi finalini oynadı geldi. Tadiç dediğin adam zaten oranın kahramanı, yıllardır neler yaptığını herkes biliyor. Szymański buradan bakın Türk futbol tarihinin rekorunu kırabilecek bir potansiyeli var. Yani oyunun aslında Fenerbahçe adına bu kadar coşkulu ve heyecanlı olması bir Fenerbahçe'nin oyuncu profili ki kanat beklerine bak, bağlasan durmaz. Yani bir oyuncu profili, iki ligde makasın çok açık olması. Yani Fenerbahçe Galatasaray. Bak şimdi arkaya doğru bakalım. Bir 3-5 hafta Adana Demirspor kafa sokmaya çalıştı. Rizespor bir şeyler deniyor falan. Trabzonspor Beşiktaş o dinamiği bir türlü tutturamadı. Dolayısıyla yani bu malumun ilanı gibi aslında.
Farka gidecek maçların sayısını arttırabilir mi?
Abi o Rize hocası zaten İlhan Hoca şey dedi.
Yok olduk dedi. Sahadan silindik dedi.
Evet, tabii.
Yani bir teknik adam kolay kolay böyle açıklama yapmaz.
Malumun ilamı yani çok makas farkı var. Yani oyun kalitesi, oyuncu kalitesi, yakalanılan hava.
Hı hı.
Bu sene biraz böyle iki takım dengeleri çok aştı arka tarafla. Yani ben çok şaşırmıyorum. Beklentim buydu.
Ben Krunic transferinin biraz Fred'i rahatlatmak için de yapıldığını düşünüyorum.
Evet.
Hep 6 numara olarak konuşuldu Krunic ama bence yani kitabi bir 8 numara.
Evet.
Onun Empoli dönemlerini de ben çok izledim.
Hı hı.
Hatta o takımda Zajc'la birlikte oynuyordu. İşte üçlü bir yapı vardı. 3-4-2-1 gibi oynuyorlardı. İleri uçta Caputo, arkasında Krunic ve Zajc 10 numara gibi. Onların arkasında da şu an Milan'da oynayan Bennacer, Yeni Malatya'ya gelen Aka, bir de şey vardı, Traore vardı. O da çok iyi bir oyuncuydu ve bu adamların hepsi transfer yaptı sonrasında.
Hı hı.
Ama Krunic yani Milan'da istenen seviyeye gelemedi. Onu söylemek lazım. Fakat 8 numara için bence Fenerbahçe'nin hem Şampiyonlar Ligi'nde oynatabileceği hem de ligde gerekirse Fred'le birlikte, gerekirse Fred'in yerine onu dinlendirmek için kullanabileceği bir oyuncu. Aslında mesela burada gol rakamlarını falan şey yapmıyoruz, görmüyoruz. Çünkü doğru düz Milan'da gol atmadı. Daha derine çekildi oyuncu. Ona çok uygun değil. Süper Lig'de oynar. Yani Süper Lig'de 6 numarayı idare eder.
Nasıl kullanacak sence İsmail Hoca? 6 mı kullanacak yoksa belki İsmail'i bazı maçlarda 6'da görüp 8'de Krunic'i görebilir miyiz?
Biraz yerli denklemine göre yapacak diye düşünüyorum.
Çağlar'a bağlı gibi biraz o, değil mi? Çağlar olursa beraber.
Bence şeye bağlı. Bence hem Bonucci nasıl başlayacak bir onu kesinlikle görecektir. Şimdi Djiku yok. Bu maçta atar mı emin değilim ama sonraki maçta bir Bonucci yanında Oosterwolde ya da Becao kim müsaitse öyle deneyecektir. Mert Müldür şu anda çok iyi oynuyor.
Hı hı.
Yani hem İstanbulspor maçında hem Konya maçında çok çok iyi oynadı. Mesela Mert, Ferdi ve İrfan ya da Cengiz'den birinin oynadığı maçta İsmail'i kesip Krunic, Fred, Szymański o bildiğimiz kadroyu kurabilir. Rakibine göre Osayi'yi tercih edebilir. O da şu an Afrika Kupası'nda. O zaman İsmail'i kullanıp belki Fred'i dinlendirir.
Hı hı.
Belki Krunic'i dinlendirir. Yani böyle bir elini rahatlatacak bir oyuncu. Onun ofansif becerilerini de ben Süper Lig'de daha fazla göreceğimizi düşünüyorum.
Peki oyuncuyu biraz tanımlamak gerekirse izleyenlerimizin biraz daha detaylı bilgi sahibi olması için öne çıkan özelliklerini paylaşabilir miyiz?
Çok direkt bir oyuncu. Çok iyi top taşıyan bir oyuncu.
Hı hı. Pas kalitesi yüksek.
Pas kalitesi var. Şimdi iki tarz pas var. Bu şeyi izlediniz mi? Abdullah Avcı'nın genç bir sakatlanan altyapı oyuncusuyla olan muhabbeti vardı.
Ha, yatakta konuştuğum muhabbet.
Orada işte niye pas yapılır diye konuşuyorlardı. Orada çok güzel bir şey söylüyor. Yani yan pasın neden yapıldığını aslında anlatıyor çocuk.
Hı hı.
Yani yan pas yapılmasının amacı futbolda topun biraz sende kalmasını sağlamaktır. Sürekli direkt oynarsan Onun bir dönüşü var. İşte kontra yersin, geçiş yersin vesaire.
Tabii.
Krunic 6 oynadığında topun Fenerbahçe'de kalmasını sağlayabilecek bir oyuncu. Ama iyi bir karşılayıcı değil. Yani iyi bir tutucu savunmacı değil. Onu bir kere söyleyeyim. Ben 6 numaraya şöyle bakıyorum. Aldığın, yani 6 numarada oynattığın adam stoperde oynayabiliyorsa 6 numaradır. Oynayamıyorsa değildir. Ben böyle görüyorum şu andaki futbolda. Bundan 10 sene önce böyle değildi ama şu anda böyle. Bence Krunic bir 8 numara ama Süper Lig'de 6'yı çok rahat idare eder. Bak, çok rahat idare eder yani. Ama şu anda zaten Fenerbahçe'nin elinde o işi yapabilecek İsmail'i var. Takım içerisindeki dengelere göre oyuncuların fit durumu, sakatlık durumu, rakibin yapısı.
Hı hı.
Şimdi İsmail mesela daha pres oyuncusu. Krunic daha pas ve topla kalitesi olan çıkışları daha iyi bir oyuncu. Rakibine göre bir tercihte bulunacak. Ben öyle bakıyorum.
Ama set hücumunu bu ligde en iyi oynayan takım Fenerbahçe olduğu için hem topun hızını arttırmak hem de topun Fenerbahçe'de daha çok kalmasını sağlamak için evet daha da baskı altına alacak rakipleri.
Evet. O konuda yukarı çeker Fenerbahçe'yi. Çok ciddi yukarı çeker. Yani İsmail'in o anlamda bazı problemleri var. Topa alış açıları, pas açıları,
Hı hı. Zamanında kullanamaması topu gibi bazı.
bu tarz sorunları var. O da çünkü geçen sene oynamaya başladı ve hatta geçen sene bile süreleri sekteye uğradı oyuncunun.
Hı hı.
Gedson'u oynattı. Sonra epey bir süre dinlendirdi. Oynatmadı daha doğrusu. Ligin son bölümünde tekrar oynattı.
Hep kesik kesik oynadı geçen sene.
Evet, bu sene ama düzenli oynuyor.
Hı hı.
Baskı gerektiğinde İsmail, pas gerektiğinde Krunic artık ayarlayacak. Yani birini 60 dakika oynatır, 70 dakika oynatır, birini 20 dakika sonra oyuna sokar.
İsmail Hoca için müthiş bir denklem.
Şu anda mesela bak Mert Hakan'dan
Tatlı bir sıkıntı yani.
Herkes İsmail Kartal'ın yerinde <laughs> olması.
Mert Hakan'dan performans alamıyorsun. Crespo son dönemlerde yükseldi.
Doğru.
Bir çıkışı var ciddi manada.
Hı hı.
Ama işte İsmail'in çok yorulduğu dönemler oldu ki Fenerbahçe şeyde devam ediyor. Konferans liginde devam ediyor. Bu hafta kupa başlayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bu oyuncuların hepsine zaman gelecek.
Herkese süre gelecek.
Tabii bu biraz da bence yani Şampiyonlar Ligi'ne dönük bir hamle olarak da ben görüyorum. Yani hem ligi bu sene kotarmak için hem de Şampiyonlar Ligi'nde de kullanabileceği bir 8 numara.
Hı hı.
8 için ama.
Evet.